Öncelikle 3 Kasım günü büyüyen ay fazında ilerlerken ay Koç burcunda ve numerolojik olarak da 5 günün enerjisindeyiz. Büyüyen ay fazı bize diyor ki içindeki o dürtüler, istekler, hayaller bunlar neyse bunlar görünür olmaya başlıyor. Büyüyor bunlar çünkü. Ve Koç burcu bize diyor ki harekete geç, adım at, cesur ol. 5 enerjisi ise numerolojik olarak 5 günü bize sosyalleşmeyi, genişlemeyi söylüyor. Ama biz içsel yolculuğumuza ilerlediğimiz için daha çok içimizde bir genişlemeden bahsedebiliriz. Özellikle 3 Kasım gününde. Kendinize şunu sormanızı rica ediyorum. Bugün seni genişleten, iç dünyada huzuru bulmak için seni harekete geçirecek olan adım atacak olsan o adım ne olurdu? Ne yapardın? Duyguların daha görünür olsun. Kendini ifade ederken daha hareketli ol, adım at, cesur ol. Bu adım ne olabilirdi senin için? 3 Kasım'da bunu sormanızı rica ediyorum. İçsel yolculuğunuzda alan açmak, genişlemek, büyümek, bu tür enerjileri kullanmak için güzel bir gün. 4 Kasım gününe geldiğimizde yine büyüyen ay